Hoş geldiniz arkadaşlar ve Lives. Bugün yeni kanalımın ilk videosunu paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar e, benim ana arkadaşlar bu benim yeni hesabım, yani Ayaz Yüksel Brawl Stars kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar e, benim ana YouTube kanalımda da söylemiştim zaten son video olarak yeni hesabım çıktı. Arkadaşlar bu benim yeni hesabım.
Buzz Lightyear, come in peace.
Arkadaşlar ben ilk önce Kılıç Mayını seçeceğim buz ısıklığı karakterinde.
Buzz Lightyear, to the rescue!
Hadi geçelim o zaman arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, kulübe katılmayı unutmayın. Soker. İsterseniz katılın arkadaşlar. Neyse biz bas hadi ben basıyorum. Hadi turumuzu kazanayım. Bakayım baba. Şimdi arkadaşlar çoktan da yeni güncelleme geldi. Siz biliyorsunuz az çok. Şimdi ilk önce üstteki üstteki blok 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 ne alakalı?
Batteries are fully charged and ready to go.
Aga hemen bunu yapayım. O baba onun nahayısı, onun nahayısı. Kimsenin altına dının dının dının. Of canım. <gasps> Sıçarım altına. Ay öl öl. Oğlum çok korktum lan. Arkadaşlar çok korktum bir an. Ha. Gökçem kasılma.
Thank you, thank you. No, please hold
Öl bakayım sen. Oy. Gel. Öptüm. Gel. Gel sizin.
Makineyi açtın mı?
Yok olmaz. Gel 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 gel. Aga bu Ems neymiş ya? Bak Ems'cim. <laughs> Aga ilk turumu ilk turumu kazandım.
My mission's
on üç kupa kazandık. Oy.
epic.
Destansı bir şey gelmez ya ana. Neyse arkadaşlar. Oh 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 gelsin. Aga bir tura geçiyoruz. Bakalım bir turda ne olacak baba. Bakalım bir turda ne olacak. Aha bizim bu ısıklı karakterimiz. Of of of.
Blast off!
Baba güçlü şeyler geldi. Neyse ben bunu bir yapayım. Hop bomba ki. Aha M C gördüm de M C biraz, biraz sonra öldüreceğim. Bak son tane çok ısınıyor aga. Bekleyin nasıl. Ha. Aga bir dakika.
Bak şimdi oğlum. Bak cam açık.
Arkadaşlar geldik.
Öl lan. Gerçek. Sakin. Ah be. Aga öldük arkadaşlar. Arkadaşlar biraz şöyle bir durdurduğunu. Ah be. Kaybettik lan.
Blast off!
Neyse. Aga arkadaşlar şimdi kod seçeyim.
Watch out, here I come.
Aga bakalım kodda ne yapacağız? Bakayım kodda ne yapacağız arkadaşlar, bakayım. Bu, bu arada arkadaşlar bu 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 yakalım bu ve bu bu abone olmayı unutmayın. Bu kanal bu kanal yeni yani video yani atarsanız çok güzel olur.
Time for trouble.
Şimdi hemen hemen öldürecek biz bunu. Hop hemen bunu kırak. Ha e ya Ems bak kasınma. Abi sonra Ems kasınıyor.
Hey, watch it.
Bak.
I'm too pretty.
Gevşek. Of. Aga. Arkadaşlar kaybettik yine. Çok kötü çok kötü oldu. Şimdi ayak sesini bozuldu. Neyse abartmayayım ben de.
Too pretty for pain.
Neyse hemen hemen bunu bir şey yapayım aga. Sineğim bozuldu. Vallahi sineğim bozuldu. Ben göstereyim ben götünüz. Neyse küfür etmeyek aga. Aga bu kanalı küfür etmek yok. Kim onu küfür ederse var ya onun. Oo. Bak Angeo. Bak an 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 Angeo diyeceğim ya. Sen bittin lan Angeo. Angeo musun? Tepio musun? Gerçek. Öldür be baloncuğum. Öldür lan. Ya bana vurma. Aha sıçtık. Bak. Bak Frank seni seveyim kardeşim. Ya onu kır sadece ha? Tamam ben seni öldüreyim. Of sıçtın ha sıçtın. Çok fena sıçtın. Tamam. Ya Angelo bir siktir git ya. Angelo sıçtım senin aslında. Ya Angelo aga o Angelo demiş ya. Seni bozdu amına kodumu.
Drama, please.
Ya sabır. Karakter benden ne istiyorsun?
Have mercy.
Ya <laughs> ya sabır. Ay bu neymiş?
Brawn and beauty.
Neyse aga o zaman e, aga savaş topu seçeyim bir de. El Primo onak mı? Onak. Aga bakayım El Primo'yla ne yapacağız? Şimdi. Aga bu, bu P U B G ona gibi putu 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 yapsam var ya. Şimdi. El Primo'cum. Yaparız biz kardeşim. Öl lan. Aa çok fena. Oy. Oy ya ana. Aa, bu. Of. Ben ne yaptım lan? Gevşek vurma bana.
No hay gloria.
Ya bir git lan size. Hoppa.
When Showtime.
Aga aslanım dostum. Öl lan. Öl lan. Ölsene ulan.
El Primo.
Gel lan sen buraya. Bu kardeş senin ben şeyini edim yani senin annenin gözünü seveyim. Ay.
Showtime. The show must go on.
Aga vallahi oğlum sinirim bozuldu. Aga ben bu arada bekleyeyim ya. Adam geldiğini sıçayım as aslanına. Tam bekliyorum. Aha. Of. Ayaz'da mükemmel bir atış. Ayaz, Ayaz koşuyor Ayaz. Of. Öldürsünüz aga. Öldürsünüz. Öldü. Of tamam. Az yanımda olsun bu arada. Lan bir bekle ben. Az yanımda olsun. Ha tamam.
The show must go on.
Şimdi Ayaz Yüksel'in bölge gücünü açayım. Değil mi?
Primo Punch.
Oy. Ayaz.
El Primo. Sin dolor, no hay gloria.
Bana vurmayın. Bana vurmayın dedim size. Ay öleceğim. Öleceğim. Allah çarpsın. Ah siktir. Ah siktir.
Showtime.
Öl lan.
Adiós, mundo cruel.
Of. Hadi set. Vay. Şey. Ay. Allah kahretsin.
El Primo is here.
Sinirim bozuldu.
The show must go on.
Allah çarpsın sinirim bozuldu yeter ha. Öl lan sen. Kanka bana atsana Allah rızası için bana atsana. Aga bu aga biz oğlum bizim takım. Oğlum senin.
El Primo is
Vallahi bizim takım noob ya. Bizim takım noob oynuyor ya.
no hay gloria.
Yani gel lan siz de götünüzü siktiklerim. Öl lan sen de öl. Anasını. Of. Aga. Arkadaşlar yemin ederim bizim takım noob. Allah aşkına ben sana bizim takım. Ya bizim takım var ya bizim takım. Allah kahretsin bizim takım ya. Allah kahretsin ya. Neyse aga. Bir çift hesaplaşma son el atayım. Ne atayım? Güzel bir karakter. Bu atayım.
As the mountain.
Aga bu hesabı çok güçlü. Yani acayip bir oynayacağız. Böyle efsane ama bir sefer efsane var çünkü bu bu ısıklı bu ısıklı var bizde. Ve neyse.
Live strong as the mountains.
Aa bize bu var. Aa takım oyuncusu lan bu. O siktir öldürsün lan sen. Hayır senin ben amına koyayım ya.
I fight for my ancestors.
Aa, yeter ya, yeter yeter. Aa, yeter artık çıldıracağım. Aga bir M C açak ya, bir M C açamadık gerçekten ya.
The box goes boom! Angry Bull!
Aga valla o askım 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 ya.
Wait a minute.
Aga arkadaşlar bu arada benim ana ana hesabım da var yani ana aga üçteki ana hesap alttaki yan hesap bu benim üçüncü hesabım yani. Bu da benim yedek hesabım. Bir şey diyeceğim. Bir benim yan hesabı girme arkadaşlar. Aga, aga. Az kutu açayım ya.
Buzz Lightyear, I come in peace.
Aha. Bu hesabı yükselmişim ha. Ana hesap. Aga aga o aga biz çok hiç almamışsınız ki bu arada. Bakayım. Bak. Anlatabiliriz. Dın dın. O. Ah be, gelmedim. Ondan sonra aga oyuncu simgesi. Tamam gel sen. Bismillah. Bak. Oy. Oy. Ah be. Aga. Ama güzel çıktı. Güzel oldu. Gizemli iyiyim. Şimdi bir tane oyuncu e, yoseti alayım ben, takayım. Şimdi bir buna da bakayım. Bak yine aynı taktik bu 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 anasının ya. Neyse aga. Arkadaşlar siz çok a, a, atayım. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Ha, zaman karısı aga yan hesaptaki de kutu yan hesaptaki kutuları da açacağım.
Batteries are fully charged and ready to go.
Aga bu yan hesapta ben hiç kutu açmadım ki. Az açmışsın. Hadi yine hadi. Dın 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 dın. Bassak. Neyse bu, e, bunu da ayak. Ondan sonra aga yedinci gün. Hemen bunu da alalım arkadaşlar. Dın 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 dın. Of, hiç, hiçbir bok gelmiyor ki. Dur bir tane son bir tane bir tane bir tane kaldı. Peki son, son sondaki ha bu gel. Arkadaşlar ilk önce dua edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu, bu son kutu ondan dın dın ah be. Destansı çıktı. Neyse arkadaşlar sizi çok seviyorum. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.